Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl en kolay yoldan Instagram hesabı kapatabileceğinizi göstereceğim. iki bin yirmi iki arkadaşlar metot çalışıyor. Fix olmazsa siz de kapatabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi metoda geçelim. Alttan size bir form linki vereceğim. Formda arkadaşlar e, topluluk kuralları ihlalleri şikayet edin diyor. Hesabınız var mı kısmında hayır. Fotoğraf veya video ve kendine zarar verme diyeceksiniz. Burayı doldurmayacaksınız. E-posta adresiniz ona gelecek. Burayı dolduracaksınız. Kapatmak istediğiniz hesabın kullanıcı adını gireceksiniz. E, kapatmak istediğiniz kullanıcının arkadaşlar e, profilinde ad soyad kısmında bir şey yazıyorsa onu buraya yazacaksınız. E, ihlal eden herhangi bir fotoğrafını veya yorumunu etki buraya bağlantısını koyun. İlave bilgileri arkadaşlar size açıklama kısmında vereceğim. Bir yazı vereceğim, paylaşacağım. Bu yazıyı yapıştırın arkadaşlar, hesap yüzde yüz kapanır. E, fakat garanti bir kapanma istiyorsanız e, farklı V P N'lerden bunu dört beş kere yollayın. Amerika'ya bağlanın, Hindistan'a bağlanın, Almanya'ya, Fransa'ya, hepsine bağlanıp birer kere yollayın. İşe yarar. Tabi şu yazıyı her seferinde Türkçe yollamayın. Çünkü Türkçe olmaz, onu çevirin internet, Google çeviriden. Hesabı eğer kapatamazsanız bana bu adresten ulaşın arkadaşlar. Size elimden geldiğince yardım ederim. Videom bu kadardı. Bay bay.